İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih yirmi Mayıs iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik ajandasına baktığımızda yurt içerisinde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Tüketici Güven Endeksi verisi yakından takip edilecektir. Küresel tarafa baktığımızda sabah saatlerinde Çin Merkez Bankası'nın gerçekleştirdiği toplantısı yakından takip edildi. Çin Merkez Bankası bir yıllık ve beş yıllık kredi ana faiz oranlarında piyasa beklentilerine paralel on baz puan faiz indirimine gitti. Ee, günün geri kalanında bazı F O M C üyelerinin yapacağı açıklamalarda küresel piyasaların odağında olmaya devam edecektir. Dün borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi resmi tatil dolayısıyla dün kapalıydı. Ee, Avrupa borsaları dünü karmaşık bir seyirle tamamlarken A B D borsaları ise günü yükselişle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.